Bir han sahibi Mevlana'ya gelip sürekli şikayet ederdi. Müşterilerim çok kaba, hiçbiri kapıyı çekip gitmiyor. Hep çarparak kırıyorlar. Mevlana, kapıyı sağlamlaştırmak yerine onu tamamen kaldırsana dedi. Hancı şaşırdı. Ama efendim, o zaman herkes içeri dalar. Mevlana gülümsedi. İşte mesele de bu. Senin gönlünde de kapılar olduğu için her davranış sana çarpıp duruyor. Gönlündeki kapıyı kaldır. Kimse bir şey çarpamaz. İçeri giren girer, çıkan çıkar. Sen hoş geldin de. Allah'ım, gönlümüzdeki gereksiz kapıları, incinmişlikleri, alınganlıkları kaldırmayı nasip eyle. Bizi herkese ve her şeye geniş bir gönül ile donat. Kimsenin davranışı bizi incitmesin. Biz de kimseyi incitmeyelim. Bizi hoşgörünün sahibi eyle. Amin.